Allah katından yardım dilemek istiyorsanız, o zaman bu duayı okumanızda fayda var. Çünkü hem dertlere deva hem şükür hem de Allah'a hitap edebilmek için, bu duanın sağlamış olduğu her şey tamdır. İsmi Rahman Duası Hakkında. Bir gün Rasul-u Ekrem mescidde otururken, Cebrail aleyhisselam geldi. Efendimiz'e şöyle dedi: Ya Muhammed! Cenab-ı Hak sana selam gönderdi. Bir hediye verdi. Bu hediye senden önce gelip geçen hiçbir peygambere verilmemiştir. Efendimiz de Cebrail aleyhisselama şöyle dedi: Ya Cebrail! Bu duanın hikmeti nedir? Cebrail aleyhisselam, Ya Muhammed! Eğer bütün denizler mürekkep, melekler ve insanlar katip, ağaçlar kalem olsaydı bu duanın sevabını yazamazdı. Bu duayı okuyana Allahu Teala o kadar sevap verecek ki, o sevap sayesinde cehennem azabından emin olacak, şefaatten mahrum olmayacaktır. İsmi Rahman Duası. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke ya Allahu. Tealeyte ya Rahmanu. Ecirna minen nari. Bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Rahimu. Tealeyte ya Kerimu. Ecirna minen nari. Bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Evvelu. Tealeyte ya Ahiru. Ecirna minen nari. Bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Latıfu. Tealeyte ya Habiru. Ecirna minen nari. Bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Kaviyyu. Tealeyte ya Eminu. Ecirna minen nari. Bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Muhyi. Tealeyte ya Mumitu. Ecirna minen nari. Bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Karibu. Tealeyte ya Rakibu. Ecirna minen nari. Bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Hamidu. Tealeyte ya Mecidu. Ecirna minen nari. Bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Baki. Tealeyte ya Hakku. Ecirna minen nari. Bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Mubinu. Tealeyte ya Şekuru. Ecirna minen nari. Bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Habiru. Tealeyte ya Kebiru. Ecirna minen nari. Bi afvike ya Rahman.
Subhaneke ya Gafuru, Tealeyte ya Şekuru, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Muteali, Tealeyte ya Faalu, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Vahidu, Tealeyte ya Macidu, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Vehhabu, Tealeyte ya Rezzaku, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Kaimu, Tealeyte ya Kayyumu, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Muti, Tealeyte ya Semiyu, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Besiru, Tealeyte ya Nasiru, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Alimu, Tealeyte ya Halimu, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Azimu, Tealeyte ya Hakimu, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Tahiru, Tealeyte ya Mutahhiru, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Cemilu, Tealeyte ya Celilu, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Maliku, Tealeyte ya Kuddusu, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Muinu, Tealeyte ya Mubinu, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Azizu, Tealeyte ya Hafizu, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Mutekebbiru, Tealeyte ya Musavviru, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Muktediru, Tealeyte ya Mukaddimu, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Kabıdu, Tealeyte ya Basıtu, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Sultanu, Tealeyte ya Deyyanu, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman. Subhaneke ya Hannanu, Tealeyte ya Mennanu, Ecirna minen nari, bi afvike ya Rahman.
İmam-ı Şazeli'nin Hizbü'n-Nasr Duası Meali. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, senin kahreden güç ve kuvvetine, süratle yetişen yardım ve nusretine, çizdiğin sınırların aşılması karşısındaki mukaddes gayretine ve talep edenleri içine aldığın himayene sığınıyoruz. Allah'ım, her şeyi işiten, her nidaya icabet eden, her şeye her şeyden daha yakın olan, fermanlarını süratle gerçekleştiren, intikam ve kahrı şiddetli, derdest edip yakalaması çabuk ve güçlü olan yalnız sensin. Zorbaların kaba kuvvetleri, senin takdirini asla engelleyemez ve ister kral, ister Kisra, isterse zulme saplanmış başka, herhangi bir zorba olsun, o mütemerritlerden hiçbirinin helaki, sana katiyen ağır gelmez. Rabbimiz, bize tuzak hazırlayanları, arkamızdan düzen kuran komplocuları, bize çukur kazmak ya da başka bir yolla bizi aldatmak isteyen, art niyetli insanları, sana havale ediyoruz. Tuzaklarını kendi başlarına dola, onları kazdıkları çukurlara düşür ve attıkları ağlara kendi ayaklarını bağla. Allah'ım, Kaf Ha Ya Ayn Sad hakkı için, düşmanlık besleyenlerin art niyetlerinden bizi muhafaza buyur. Onları gerisin geriye döndür. Hepsi senin sevdiklerine feda olsun, gazabını acilen onlara musallat eyle. Allah'ım, birliklerini boz. Allah'ım, topluluklarını parça parça et. Allah'ım, kılıçlarını ve silahlarını körelt, mühimmatlarını kullanılamaz hale getir ve sayılarını azalt. Allah'ım, başlarına musibet yağdır. Allah'ım, üzerlerine azabını gönder. Allah'ım, onları hilm ve lütuf sahandan çıkar. Onlara verdiğin süreyi sonlandır. Ellerini boyunlarına bağla ve kalplerine rapt eyle. Bizim için planladıkları kirli emellerine ulaşmalarına müsaade etme. Allah'ım, geçmiş dönemlerde peygamberlerine ve diğer dostlarına yardım ederken yaptığın gibi, bugün de bize yardım et ve bu çaresiz kullarına düşmanlık besleyenleri paramparça eyle. Sana düşmanlık edenlere karşı sevdiklerini tutup kaldırdığın gibi bizi de tutup kaldır. Allah'ım, düşmanca tavır sergileyenlere, senin kapının kıtmirlerine, zarar verebilecekleri güç ve kuvveti verme ve onları o konumlara getirme.
Günahlarımızdan dolayı onları bize musallat etme. Allah'ım, hamim, iş tamam olmuş ve Hakk'ın nusreti gelip bizi bulmuştur. Daha bize hiçbir şey yapamazlar. Hamim, Ayn Sin Kaf, bizi korktuklarımızdan masum ve mahfuz eyler. Allah'ım, bizi kötülüklerden ve belalara duçar olmaktan sıyanet buyur. Reca duygularımızı dirilt ve umduklarımızın üstünde sürprizlerinle bizi sevindir. Yahu, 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 imdadımıza acilen, acilen, acilen yetiş ya Rabbi. Dileklerimize icabet buyur, icabet buyur, icabet buyur ya Rabbi. Ey Nuh'un, aleyhisselamın, kavmi hakkındaki duasına icabet eden, düşmanlarına karşı İbrahim'e, aleyhisselamın, yardımda bulunan, Hazreti Yusuf'u babası Yakup peygambere kavuşturan, Hazreti Eyyub'a dokunan zararı kaldıran, Zekeriya'nın, aleyhisselamın, duasına kabul mührü vuran, Yunus İbn Metta'nın, aleyhisselamın, tesbihini makbul sayan, Rabbim. Dualarına icabet ettiğin bu peygamberanı izam hürmetine, bizim dualarımızı da kabul eyle. İstediklerimizi bize lütfet. Mümin kullarına yapmış olduğun vaadi sübhaniyi, bizim için de gerçekleştir. Ya Rabbi, sensin ilah, senden başka yoktur ilah. Sübhansın, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Doğrusu kendime zulmettim, yazık ettim. Affını bekliyorum Rabbim. Sonsuz izzetine yemin olsun ki Allah'ım, sen gerçekleştirmezsen hiçbir emelimiz gerçekleşmez ve yüce hakkın için Ya Rab, sen nasip etmezsen, biz recalarımızda hep haybet yaşarız. Eğer yakınlarımızın gayret ve yardımı yavaş ve uzak olursa, biliriz ki, Allah'ın gayreti ve bize olan yardımı hızlı ve çok yakındır. Ey Rabbimin gayreti, ey gayretullah, çabuk yetiş imdadımıza. Ey Rabbimin gayreti, yetiş ki çözülsün ukdeler bir bir. Düşmanlar saldırganlaştı, cevrü cefaları arttıkça arttı, biz de koruyup kollayan Rabbimize sığındık. Dost olarak Allah yeter, yardımcı olarak da Allah yeter. Dost olarak Allah yeter, yardımcı olarak da Allah yeter. Dost olarak Allah yeter, yardımcı olarak da Allah yeter. Dost olarak Allah yeter, yardımcı olarak da Allah yeter. Dost olarak Allah yeter, yardımcı olarak da Allah yeter.
Dost olarak Allah yeter, yardımcı olarak da Allah yeter. Dost olarak Allah yeter, yardımcı olarak da Allah yeter. Dost olarak Allah yeter, yardımcı olarak da Allah yeter. Dost olarak Allah yeter, yardımcı olarak da Allah yeter. Dost olarak Allah yeter, yardımcı olarak da Allah yeter. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. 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 Gerçek güç ve kuvvet sahibi sadece Allah'tır. Gerçek güç ve kuvvet sahibi sadece Allah'tır. Gerçek güç ve kuvvet sahibi sadece Allah'tır. Bütün milletler içinden Nuh'a selam olsun. Allah'ım, dileklerimize icabet buyur. Amin, amin, amin. Ey sevdiği kullarını yardımsız bırakmayan Muin! Nebiler Serveri Efendimiz'e ve bütün âlü ashabına salat eyle ve o salavat hürmetine dualarımıza kabul mührü vur. Allah'ım! Düşmanlık yapanların sayılarını en iyi sen bilirsin. Onların birliklerini boz ve hiçbirini yeryüzünde bırakma. Baki ve sermedi olan yalnız sensin. Onlar bir tuzak kurdular, ama tuzaklarına karşı biz de tuzak kurduk, kendileri farkında olmadan onların tuzaklarını bozduk, onların planlarını altüst ettik. Bak işte onların tuzaklarının akıbeti nasıl oldu? Biz onları da kendilerine uyan toplumlarını da imha ettik. İşte onların, zulümleri sebebiyle ıssız kalmış, çökmüş evleri. Şimdi onlardan geri kalan bir şey görebilir misin? Şehrin altı üstüne gelmiş, ıpıssız yatıyordu. Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun ki böylece, zulmedip duran o güruhun arkası kesildi. Salat-ü selam Efendimiz Hazreti Muhammed'in, tertemiz ehli beytinin, kerem sahibi ashabının ve bütün enbiya ve mürselinin üzerine olsun. Hamd sadece ve sadece alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Güven ve itimadım sanadır ey celal sahibi, hali pür melalimi ve maksudumu sen bilirsin. O şer düşünenleri her işlerinde hüsrana uğrat, sen dilersen onları bir an önce mahvedersin.
Kutup ve bütün ebdal kulların hürmetine, Ricalül Gayb yanındaki korunan sur ve kahreden isimlerin hürmetine, Rabbim, sen de silleni bu zalimlere vur. Bu Hizbün Nasr'ın nice üstün sırları vardır. Rahman'ın nice gizli lütufları olduğu gibi, Mevlamız, bizim dualarımıza icabet vaat etmiştir. Öyleyse, Rabbi Rahim'den istememek de ne ki?